Evet, şimdi iki tane sedir taksonunun yanında bulunuyoruz. Hemen yanımda görmüş olduğunuz Cedrus libani, Toros sediri. Şu arkamda görmüş olduğunuz ise Cedrus deodara, Himalaya sediri. Toros sediri ülkemizde doğal olarak var ancak Himalaya sediri ülkemize doğal olarak yetişmiyor. Ancak park ve bahçelerde süs bitkisi olarak değerlendirilebilen bir sedir taksonu. İkisini birbirinden nasıl ayırt edebiliriz? Esas olarak yaprak ve kozalak özellikleriyle birbirlerinden ayırt ediliyorlar. Şöyle ki Toros sedirinde iğne yapraklar 1,5 ila 3,5 santimetre boyutundayken Himalaya sedirinde iğne yapraklar 3-5 santimetre kadar boyutlara ulaşmakta. Bakın şöyle yan yana koyduğumda net olarak farkı sizler de görebilirsiniz. Şu Toros sediri, şu ise Himalaya sediri. Gördüğünüz gibi Himalaya sedirinin iğne yaprakları oldukça uzun. Yine kozalak boyutu olarak da birbirinden farklı. Şu elimde Toros sedirinin kozalağı var. Bir kere kozalaklar sedirlerde her zaman dik durur. Asla aşağıya sarkmaz. Şu şekilde sürgün üzerine oturmuş vaziyettedir. Ve tamamıyla olgunlaştığında kozalağın pulları dağılarak aşağıya dökülür ve sürgünün üzerinde kozalağın sadece ana ekseni kalır. Toros sedirinde kozalaklar yaklaşık 7 ila 10 santimetre boyundadır. Himalaya sedirinde ise, yani Cedrus deodora'da ise kozalaklar 7 ila 12 santimetre boyutlarındadır. Himalaya sediri Himalayalarda yayılmakta. Vatanında yaklaşık 50 metre kadar boylanan boylu bir orman ağacı. Ancak ülkemize doğal bir yayılışı yok. Hem iğne yaprak özellikleri hem de kozalak özellikleri bakımından ülkemizdeki bireyden biraz daha uzundur. Yani iğne yaprakları da kozalakları da Toros sedirine göre daha uzun. Toros sediri ülkemizde Güney Anadolu'da yayılışı var. Az bir miktarda da Lübnan'da yayılış gösteriyor. Ülkemizde yaklaşık olarak 1200 metrenin üzerinde, 1500 metrelerden yukarıda üst orman sınırına kadar yayılan bir tür.